Anlat bakalım niye vurdun arkadaşını?
İstemeden oldu.
İstemeden. Burası okul, okul. Buraya eğitim almaya geliyorsun, zorbalık yapmaya değil. Bahar Hanım, aileleri arayalım.
Müfettiş Bey, önce bir durumu anlasak da.
Ve her şey ortada değil mi? Zaten sizin şikayetiniz de bu değil miydi?
İkisi aynı şey değil müfettiş bey. Ozan'la Kanat zaten yakın arkadaşlar. Hatta ailecek de görüşürler. Sanıyorum bir sinir anında istemeden oldu. Değil mi Kanat? Şimdi arkadaşından özür dile, bu konu burada kapansın. Kanat, arkadaşından özür dile.
Pardon.
Özür böyle mi oluyordu ya?
Ozan.
Özür dilerim. Ama senden değil, kendimden. Ne yaparsan yap kontrolümü kaybetmemem gerekirdi. Bunun için özür dilerim.
Kanat.
Bu seferlik uyarı cezası alacaksın. Hocalarına dua et. Bana kalsa çoktan disiplin kurulundaydın.
Kanat, iyi misiniz, ne dediler?
Gerçekten umurunda mı? Beni bu kadar mı önemsiyorsun?
O ne demek? Tabii ki önemsiyorum.
Arabamı bu yüzden mi pert ettin?
<laughs> Kanat, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Sevgi böyle bir şey değil Melisa. Gerçekten seven insan benim olmuyorsa başkasının olmasın diyemez. Büyü biraz artık.
Teşekkür ederim Melisa sorduğun için. Ben de iyiyim.
Ozan, zaten bu olanların sorumlusu sensin. Müfettişin geldiğini bile bile Kanat'ın damarına bastın. Şimdi seninle ilgilenemeyeceğim.
Gel. Dinliyorum.
Araştırdım komiserim.
5 yıldır okulda çalışıyormuş.
Tamam oğlum geç onu biliyorum.
Okulda okuyan kızı var.
Okul pahalı değil miymiş?
Kız burslu komiserim.
Burslu. Bana bir İlyas'ı çağırsana.
Hemen komiserim. İlyas abi, Selçuk komiser seni çağırıyor.
Hemen gidiyorum.
Gel gel.
Beni çağırmışsınız amirim, buyurun.
Adem'i buluyorsun. Okulun önüne götürüyorsun.
Emredersiniz komiserim. Aklınızda ne var komiserim? Çok merak ettim.
Gidince anlayacağız.
Tabii amirim.
İlyas hiç iyi bir zamanda aramadın ama söyle.
Fikret Bey, Selçuk komiser okula geliyor.
Neden?
Okuldaki Adem'e Mustafa ile kaza hakkında konuşacak.
Tamam.
Ben Kanat'ın kötü bir çocuk olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Anlık öfkeyle kontrolünü kaybetmiş sadece. Ne oldu söyle bakayım.
Yani ben Kanat'ta anlık bir öfke kontrolünden fazlası olduğunu düşünüyorum açıkçası. Biliyorsun Aziz olayı ortada. Yani acaba...
Ne acaba?
Acaba gerçekten böyle mi düşünüyorsun yoksa Kanat'la kendini özdeşleştiriyor olabilir misin?
Tebrik ederim Bahar Hocam. Vallahi hedefi tam 12'den vurdun yani.
Hayır. Hayır tabii ki o anlamda söylemedim. Ben senin ne düşündüğünü anlamak için öyle söyledim. Yanlış anlama beni.
İlgin için çok teşekkür ederim. Terapiye ihtiyacım olduğunda görüşürüz.
Selim, bir dur ama...
Buyurun müdürüm, hemen gelsin demişsiniz.
Gel Mustafa otur. Sana kötü bir haberim var. Polis birazdan sana bir takım sorular sormak için burada olacak.
Nasıl? Ne demek polis gelecek müdürüm? Hani olay kapanmıştı? Benim kızım var, anası var. Ne yaparım müdürüm, ne derim onlara ben?
Tamam Mustafa, sakin. Çok fazla vaktimiz yok. Polis her an buraya gelebilir. O gece Ziya Bey'i taşırken biri seni görmüş olabilir.
Müdürüm yardım edeceğim demiştiniz. Başına bela olmayacak demiştiniz. Kurtarın beni Allah aşkına.
Tamam Mustafa, sakin. Yardım edeceğiz. Süleyman Bey'i de aradık. Sakin ol.
Kurtaracaksınız değil mi müdürüm? Bırakmayacaksınız. Hem ben siz dediniz diye müdürüm ya.
Mustafa, tek bir şansımız var. Hikayeyi kararlaştırdığımız şekilde polise anlatacaksın.
Müdürüm ne diyorsun sen? Nasıl yaparım ben böyle bir şey? Nasıl söylerim? Benim kızım var Emine. Anasına ben...
Mustafa, tam da bu yüzden yapacaksın. Kızını düşündüğün için.